Klişeyi yıktığıma inanıyorum. Çünkü bu programda hep böyle manken gibi fizikli kızlar falan vardı.
45 kilo üstüne koymuş halini artık kimse hayal edemez. Ben de öyle de görmek istemiyorum seni. Üstündeki kıyafetle ilgili yorum yapmayayım. Çünkü çok iyi bir yorum gelmez yani o konuda benden sana.
Düşünsenize bir kız sizin sayenizde bir ödül almış oluyor. İnanılmaz büyük bir sevap.
Sevabını Allah rızası için diye başlayacak şimdi.
Öyle değil mi? Öyle değil mi? Yanılıyor muyum?
Sevgili izleyiciler, 6. sezonda büyük finaldeyiz ve 7 finalistimizin her birinin tek atışlık kurşunu var. Bu gecenin sonunda taçlanmayı hayal ettikleri bir kıyafet seçtiler ve sizlerden gelecek oy desteğini bekliyorlar. Tek tur, tek şans. Vakit geldi. Nefeslerimizi tuttuk ve bu gecenin şampiyonunu belirliyoruz. Bakalım neler yaşayacağız bütün bir gece boyunca. Hazırsanız eğer ilk finalistimizi davet ediyorum. Efendim ilk finalistimiz başlı başına bir azim hikayesi. Kilolarıyla izleyici olarak başladığı İşte Benim Stilim macerası 6. sezonda önce yarışmacı sonra finalist olarak başarıyla tamamlandı. Kim bilir belki de gecenin sonunda sizlerden gelen destekle taçlanacak bile. Ne mutlu ki tek eksiği geride bıraktığı 45 kilosu. İşte ilk kraliçe adayımız podyuma geliyor. Selay Topçuoğlu podyumda.
Yüzünü dans ederken gördüm, o kadar güzel bir ifadesi vardı ki.
Hepinizden iyi yürüdü.
En özenip de gelmiş olan sensin. 10 veriyorum.
10! Konuşmayacağım.
10 veriyorum. Neler çektim sen bilirsin. Sen affetsen ben affetmem.
Bence muhteşem yaptın. Bütün onların üstünde bir on sana, yıldızlı on.
Dizayn, nizam, intizam, muazzam bir hareketin vardı. İnanılmaz kendini verdin. Devam et.
Bu saç o kadar güzel ki ne tatlı bir cadı olmuşsun sen ya.
Tonti tonti modeli yani. Ben de çok beğendim. Anam. Ah.
Teşekkür ederim.
Kız sen demedin mi bana 9 diye?
Ama çok baktıkça hoşuma gitti.
Aa, ben bundan korktum.
At last, my love has come along. Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi? Falımızda hasret var, ayrılık var demedin mi? Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana, günahım boynunda ağlayan.
Selay'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Anlatsana biraz.
Yaprak gibi titriyorum şu an. İlk programa o kadar heyecanlıyım ki bir ara şurada dua ediyordum.
Niye öyle?
Bir yandan böyle baygınlık geçirecek gibi oldum. Ellerim ayaklarım titriyor. O kadar heyecanlıyım ki sanki ilk çıktığım gün gibi.
Çok normal. İlk günden daha heyecanlısındır eminim.
Kalbim evet, kalbim duracak şu an. Çok heyecanlıyım.
Hiç bildiğin podyum değil.
Hiç, her şey.
Stüdyo hiç tanımıyorsun sanki.
Kesinlikle ilk defa sizi ilk defa görüyorum. Jüriyi ilk defa görüyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Oh, çok zormuş.
Güzel mi hayatında yaşamak istediğin bir heyecan herhalde?
Ya ben buraya ilk çıktığımda bir sloganla gelmiştim. Umudunu kaybetmişlere umut olmaya diye. Ben bunu yaptığıma inanıyorum. Yani aldığım tepkilerden ve bir klişeyi yıktığıma inanıyorum. Çünkü bu programda hep böyle manken gibi fizikli kızlar falan vardı. Ben geldiğimde bir insanlar önce tepki de gösterdi. İşte senin ne işin var orada işte falan. Sonra ama ben burada güzel bir şey yaptığımı düşünüyorum. Hayal ettiğim bir şeyi yaptım. Zoru başarıp geldim buraya. Bu da benim hayalimin devamıydı.
Ve tertemiz ve yepyeni, umut dolu bir sayfa açtın hayatında.
Yepyeni bir sayfa. Evet, buraya 45 kilo vererek gelmiştim. 5 kilo da burada verdim.
Oh!
50 kiloyla yoluma devam ediyorum.
Güzel.
Ama beni çok çok kesimden insanlar seviyor. Yani aldığım tepkileri görüyorum. Çoğu da diyor ki bizim hayal ettiğimiz yerde, bizim olmak istediğimiz yerdesin. Ve biz bunu başaramadık, sen başarmışsın. Onları da temsil ettiğimi düşünüyorum ve onların da beni destekleyeceklerine çok inanıyorum.
Peki kiminle geldin? Gel şöyle ilerleyelim.
Anneciğimle geldim, sultanımla.
Anneciğinle geldin. İsmi nedir?
Akgül.
Akgül Hanım. Merhabalar, hoş geldiniz. Çok heyecanlı Selay. Sizde heyecan durumu nasıl?
Evet.
Tabii ki heyecanlı, büyük gün. O yüzden herkeste güzel, tatlı bir heyecan var.
Selay'cığım var mı söylemek istediğin bir şey? Annene.
Anneciğim, o valizlerimi toplamakta bana yardımcı olduğun için. <laughs> Ondan sonra o yorgun halimle uyurken beni kaldırıp zorla yemek yedirmeye çalıştığın için. Hakkını helal et anneciğim, hakkın ödenmez.
Helal hoş olsun yavrum.
Sen olmasan hiçbir şey yapamazdım.
Helal olsun. Helal olsun.
Manevi desteği yani tarifsizdi, çok
Helal olsun.
Ödül kazanılırsa yarısı sizin o zaman yani.
güzel.
Yok, evladımın
Hepsi onun olsun,
Gerçekten hepsi öyle.
olsun. Ben kıyamam evladımın parasına.
hepsi onun olsun. <laughs> Feda olsun ona.
Abi bir emek var tabii ki.
Olsun, olsun.
Peki Selay'cığım ben seni sevenlerle baş başa bırakıyorum.
Evladıma kıyamam.
Sonra jürinin karşısına geçeceksin.
Tamam.
Bol şans.
Çok zor bir an benim için. Dediğim gibi kimileri bu kızın burada ne işi var demişti. Ama ben iyi ki buradayım. Ben Türk kadınını temsil ettiğimi düşünüyorum. Kimileriniz beni sevmemiş olabilir. Ama ben hep olduğum gibi olmak istedim. Umudunu kaybetmişlere bir şekilde umut olduğumu düşünüyorum. Beni sevdiğinize de inanıyorum. Lütfen oylarınızla beni destekleyin. Çünkü bir hayalim daha var. Kilo vermek isteyen kadınlara yönelik bir şey yapmak istiyorum. Bir projem var. Orada bana destek olursanız hem de insanlara iş imkanı da yaratmak istiyorum o parayla. Çok mutlu edersiniz beni. Şimdiden çok minnettarım. Sonuç ne olursa olsun. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin Selay.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Ne diyeyim? <laughs> Elbisen çok şık.
Çok teşekkür ederim.
O kadar yakışmış ki, o kadar beğendim ki, o kadar güzel.
Çok teşekkür ederim.
O topuzuna bayıldım böyle. Bir tek küpe takmışsın.
Evet, çok abartı olmuş.
Çok güzel. Bir de küçücük kendi renginde orada ve bir ışıltısı var.
Bir kemer.
Hiç rahatsız etmedi beni.
Daha gör.
Biraz kollarını şöyle çeker misin hafif?
Aşağı doğru mu?
Ha, aşağıya doğru.
Hı hı.
O kadar beğendim ki tebrik ediyorum gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
O kiloların, o başarın, o özgüvenin. Bravo sana yani. Ben seni hakikaten...
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Çok,
Bana batan hiçbir şey yok. Yani çok güzel gözüküyor hakikaten. Dışarıdan bir gözlemci raporu olarak sunuyorum bunu sana. Hoş duruyorsun.
çok teşekkür ederim.
Yani 45 kilo üstüne koymuş halini artık kimse hayal edemez. Ben de öyle de görmek istemiyorum seni.
Etmeyin. <laughs>
Ve bu şekilde olan kızlara da idol olmuş olabilirsin.
Önemlisi sağlıklı olmak tabii ki bir de. Sağlıklı olmak.
Bence güzel bir, buradan da dereceyle ayrılırsın gibi geliyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Hoş geldin Selay.
Hoş bulduk Hakan Bey.
Seni biz galiba 2 kere en şık seçtik, değil mi?
Evet. Hı hı.
Sen gerçi bizim için tabii ki buradaki çalışkanlığınız, bizim söylediğimiz şeyleri dinliyor olmanız çok önemli. Çünkü doğruyu, profesyonelce doğruyu söylemeye çalışıyoruz. İki kere şıklığı hak ettin. Şansın büyük olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, en çalışkan yarışmacı olarak bu finalde hakikaten hak ettin. Ben seni burada çok görmek isterdim. Birinci mi olacaksın, ikinci, üçüncü fark etmez. Sen kendini burada çok güzel bir şekilde ifade ettiğini düşünüyorum. Yolun açık olsun. Bu da bile olmasa sen kesinlikle ne yaparsın başarılı olacaksın düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Karşımda o kadar zarif bir hanımefendi görüyorum ki makyajıyla, saçıyla, o sade makyaj, o sadece şuradaki aksesuarın ve bu elbisen. Seni kutluyorum.
Sağ olun hocam.
Hayatta hep gül, hep çok başarılı ol.
Çok teşekkür ederim.
Hayat seninle olsun.
Sağ olun. Siz de bana o kadar çok şey öğrettiniz ki sizin de hakkınızı ödeyemem. Bir kere özgüvenimi kazanmamda sizin de çok büyük payınız var. O şöyle yürü derdiniz ya bana.
<laughs>
O benim için çok büyük bir hediyeydi. Çok teşekkür ederim size.
Canımsın, helal olsun kızım.
Sağ olun hocam. Selay yazıp 6688'e yollarsanız, beni burada birinci yaparsanız minnettar olurum. Hoşça kalın.
Efendim sıradaki finalistimiz deli dolu, sivri dilli ama bir o kadar da pamuk yürekli. Hele ki o yıkılmaz özgüveni jürinin olmamış dediğine ama çok güzel bakın diye ikna etme gayreti. Ruhunun o rengarenk haliyle geçti bu podyumdan. Alkışlarınızla Yağmur Taktaş podyumda.